Herkese selam arkadaşlar. Bugün Emin Be- dün Bedirhan'la e, daha demin Bedirhan'la yaptığımız yarışmayı, parkuru şimdi Emirhan'la yapıyoruz. İşte eticin, al beni, gofret, suyumuzu koymayı unutmuşuz. Su ve üç tane cips. Emirhan şimdi üç iki bir diyeceğim, başla. Şimdi koy elini eticine.
Başladım.
üç, iki, bir, başla. Evet, Emirhan şu an eticini aldı ağzına. Al beni de. Geri bıraktı.
Daha konuşuldu. Birazdan kaç dakika olduğunu göreceğiz.
İnşallah. Evet, ısırıyor şu an. Ve suyunu açtı. Suyunu içiyor. Bu arada su içmek serbest. Bunu öbür videoda söylemiştim. Bedirhan'ın videosunda. Emirhan şu an aylık gofrette. Al beni de, pardon. Gofret <laughs> şu. Al beninin yarısına geldi arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu da lütfen likelayın. Gerçekten bunu yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Teşekkürler.
Videonun sonunda göreceğiz.
Hemen bir ısırık daha al bırak. Çünkü geçen video biliyorsun geri şey kalmıştı. Isır hadi. Tam bırak. Isır bırak biraz. Tam bırak onu. Bırak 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 bırak. Şimdi başla gofrete. Evet. Çünkü geçen videoda çektik. Bedirhan'ın yaptığı bir teknik arıza.
Sığdırmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi Emirhan hala yiyor. Hadi sene iyi. Oh, yeah. Wow. Ya hadi Emirhan bak, dal geçmek Emin Bedirhan seni geçecek.
Ya kaç dakika oldu Allah'ın seversen söyleyeceğim her şeyi.
<laughs> iki dakika yirmi beş saniye. yirmi altı. Bedirhan sen geçecek gibi görünüyorsun yoksa bu. Sadece şu an çeyrek bir su. Ama suyu bitirmesine gerek yok. İster içer ister içmez. Doritos.
Bir saniye.
Evet, Emirhan suyu içmeye başladı. Hadi hızlı Emirhan. At ağzına, at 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 at. At, cipslerde bir şey yok. Minna inna şu kadar şey ya.
Benim on üç. Efendim?
Bedirhan oyalanmaya çalışıyor sinsi.
Sorayım.
Bedirhan.
Nasıl?
Hadi EMİRHAN bir cips yiyeceksin. Oh, sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Kurt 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 diye sesler geliyor. Bu videodan sonra arkadaki gördüğünüz poşetteler.
Bir şey sorabilir miyim?
Şuradaki poşette.
Sığdırmaya mı çalışıyor bu?
Şuradaki poşetteler hepsini yiyeceğim. <laughs>
Birazdan kusacağım.
Evet EMİRHAN bittince elini kaldır ve videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Öptüm, bye.